Evet, sorumuz dünyanın şekli ve hareketleriyle ilgili hazırlanmış güzel bir soru. Sınavda da karşımıza gelebilecek türden bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıda dünyanın yörünge hareketi sırasında ortaya çıkan bazı özel tarihler belirtilmiştir. Buna göre dünya yirmi bir Mart konumundan yirmi bir Haziran konumuna geldiğinde bu süre içerisinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşir? Şimdi arkadaşlarım yirmi bir Mart tarihinde Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlar. yirmi bir Haziran tarihinde yaz başlar. Yani bu iki tarih arasında yirmi bir Mart yirmi bir Haziran tarihleri arasında Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim yaşanır? İlkbahar yaşanır. Biliyorsunuz kutup demek zıt demek. Bizde ne yaşanıyorsa Güney Yarımküre'de tam zıttı yaşanacak. Bizde ilkbahar yaşanıyorsa onlarda sonbahar, bizde yaz yaşanıyorsa onlarda kış yaşanacak. Bir de şunu söyleyeceğim. yirmi bir Mart'ta biliyorsunuz gece gündüz eşit. Fakat bu tarihten itibaren Kuzey Yarımküre'de gündüzler gecelerden daha uzun olmaya başlayacak. Yani gündüzler sürekli uzayacak. Ne zamana kadar? En uzun gündüzün yaşandığı yirmi bir Haziran tarihine kadar. Şimdi bu bilgilerden hareketle şıkları elemeye başlayalım. A şıkkında diyor ki dünya güneşe en uzak konuma gelir. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih ne zamandır? dört Temmuz tarihi. O da şu aralıktadır. Yani bu olamaz. B şıkkına bakıyorum. Kuzey Yarımküre'de gündüz süreleri sürekli artar. Evet, Kuzey Yarımküre'de gündüzler ne zaman uzamaya başlar? yirmi bir Aralık'ta. yirmi bir Mart'ta eşitlenir. yirmi bir Mart'tan itibaren gündüzler gecelerden daha uzun olmaya başlar. Ne zamana kadar? En uzun gündüzün yaşandığı yirmi bir Haziran tarihine kadar. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır. Diğerlerine bakalım. Güney Yarımküre'de ilkbahar yaşanır. Hayır, bizde ilkbahar yaşanıyor. Onlarda sonbahar yaşanır. Bu yanlış. D şıkkına bakıyorum. Kuzey Yarımküre'de yaz yaşanır. Kuzey Yarımküre'de yaz yirmi bir Haziran'dan sonra yaşanmaya başlar. Dolayısıyla bu da yanlıştır. E şıkkına bakıyorum. Güney Yarımküre'de en uzun gündüzler yaşanır. Güney Yarımküre'de en uzun gündüzler Güney Yarımküre'de yaz mevsiminde yaşanır. Güney Yarımküre'de yaz ne zaman yaşanır? Aralık, Ocak, Şubat aylarında, yani şurada yaşanır. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevabımız B şıkkıdır. Böyle bir soru da sınavda gelir arkadaşlar.